Şimdi ikisi vefat etti mi? En büyük hasarı gören kısım buraydı. Hem Bingöl tarafında hem de Çat'ta yürütülen çalışmaları hem yerinde görelim, vatandaşlarımızla bir hasbihal edelim. Varsa istekleri, talepleri, aksayan yönler onları da görmüş oluruz diye geldik. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Sağ olun.
Çat'a geldikten sonra Sayın Valimizle birlikte diğer arkadaşlarımızla oturup e, geldiğimiz süreci bir değerlendirdik. E, bu aşamada geçici barınma ihtiyaçları, çadır ihtiyaçları büyük oranda giderilmiş durumda. Hasar tespit çalışmalarını arkadaşlarımız e, hemen hemen bitirmişler. Bugün itibariyle askıya çıkacak. Askıya çıktıktan sonra da itirazları hızla alıp e, çok da zamanı zamana yaymadan, o süreleri çok beklemeden olabildiğince hızlı itirazları hemen tekrar inceleyip listeleri kesinleştirmek, akabinde de hak sahipliği müracaatlarını alıp e, yer seçimlerini, yer tespitlerini de yaparak mümkün olan en hızlı şekilde süreci yönetmek istiyoruz. Dolayısıyla sizlerden birinci istirhamımız şu: özellikle listeleri çabucak kontrol edip varsa itirazlarınız onları hızla e, yapmanız, akabinde de e, hak sahipliği süreciyle ilgili müracaat ve yer gösterme bakımından arkadaşlarımızla sıkı bir, yakın bir e, iletişim içerisinde e, meseleyi çözmemiz.
Alo. Cafer abi şey bir Çat'tayım. İçişleri Bakan Yardımcımız var. Deprem bölgesindeyim abi. Var mı isteğiniz?
Çok şükür e, bir can kaybımız olmadı.
Tamam abi.
E, hamdolsun. E, sadece bir e, korucumuz Bingöl'de vefat etmişti. Allah rahmet eylesin. Yaralılarımızdan da sadece bir, yine bir korucumuz Ankara'da tedavi altında. Onun dışında hepsi e, hastanelerden tahliye oldular. E, sürecin bundan sonrasıyla alakalı da Sayın Valimizin başkanlığında burada ilgili arkadaşlarımız görevinin başında zaman zaman biz de gelip gideceğiz.
E, pazartesi itibariyle e, evleri yıkılmış ya da yıkılacak ağır hasarlı olanların konteynerler de gelmeye başlayacak. Planlamalar yapıldı. Daha önce konuştuğumuz gibi eşyaları harap olanlar vesaire, onlarla ilgili de gerekli planlamalar yapıldı. Onlar da önümüzdeki hafta içinde inşallah öde- ödenmiş ve tamamlanmış olacak. Ee, önemli bir sorunumuz gözükmüyor. Devletimiz bütün imkanlarıyla, kabiliyetleriyle buralarda bundan sonra da bu meseleyi çözene kadar, e, vatandaşlarımızın, insanlarımızın mağduriyetini ortadan kaldırana kadar yine buralarda olacağız. El birliğiyle inşallah bu meselenin de üstesinden geleceğiz. Burası bizim için önemli bir yer, önemli bir köyümüz, yerleşim yerimiz. Ee, burada bulunmak bizim için bir ayrıcalık. Onu da tekrar ifade etmek istiyorum. Dahil edeceğiz. Onları onları dahil edeceğiz işte. Anlatabiliyor muyum? Yani bak diyorum ki geçmiş ve hak sahibi olanları bu pakete dahil edeceğiz.
Bak bu çok önemli bir müjde.
Yeni yeniyle birlikte yapacağız. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sene hak sahibimiz var.
Eskiden mi kalma?
Eskiden kalma.
Ahmet az daha geri çıkamıyorum.
Efendim elli yedi sene benim o
Az biraz açılın.
hak sahibi afet.
Depremden mi?
Biraz açılabilir miyiz? Tamam, Bakan Bey burada dinleyeceksiniz de.
Afette efendim.
Yıkılmışsa vereceğiz. Kalacak yeri yoksa.
Evet.
Öyle bir sayı sınırı yok. Ne kadar ihtiyaç varsa o kadar.
Tespit konusu.
Tabii tabii. Tespitler bugün bitiyor zaten. Askıya çıkacak. Ondan sonra da pazartesi başlayacak. Yani son sayılar gelsin. Mühim olan o. Yani şöyle bir derdimiz yok. Konteyner on olsun, elli olsun, yüz olsun değil. İhtiyaç neyse o. Ya beş yüz ihtiyaçsa beş yüz, yüz ise yüz, bin ise bin.
Çok.
Sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
Yani o anlamda bir elimiz rahat. İhtiyacı olan, hak etmiş olan herkese vereceğiz.
Şimdi müsaade isteyelim.
Peki, teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar zaman...
Teyzelerin
Tamam.
Hadi.
Sayın Bakanım.
Ha, nasılsın?